Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Mert ve Derya ile buluştuk. Ve neredeyiz arkadaşlar? Safranbolu.
Safranbolu.
Bizim turlarımız biraz ne yesem turu gibi oluyor. Şimdi de Safranbolu'ya geldik. Kahvaltı için bir pideciye geldik. Buranın neyi meşhurdu?
Bükme pide.
Bükme pide. Normal pideden bir farkı var mı?
İçerisine yeşillik koyuyorlar. Kavurma, kuşbaşı etin ek olarak. Pazı da mevsimine göre bazen de ıspanak olabiliyor.
Derya otlu peynirli istedi. Biz normal bükmesini istedik. Bakalım nasıl gelecekler. Gelince çekeriz.
Hadi bükelim.
Hadi bükelim.
Merakımdan sordum sadece. Doğru. Hı hı. Hı hı.
Mükemmel bir yere geldik kahve içmeye. Size biraz etrafı da göstermek istiyorum. Böyle güzel bir yoldan iniyorsunuz. Adı yazmıyor, adını bilemedim o yüzden. Şöyle bir kapıdan giriş yapılıyor. Bizim masamız da burası.
Aynen, bizimki de sahip. Ben de
Çok güzel bir yermiş burası.
Hı hı.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Yo demiyormuş pardon.
Aa, burası UNESCO Dünya Listesi'ndeymiş.
Hı hı. Aynen şöyle.
94'ten beri.
Çekiyor musun beni?
Çektim. Kent Müzesi'ne giriş yaptık. Çıkışta biraz müzeden bahsedeceğim size. Önce biraz bakalım. Müzeye girmişken biraz tarihinden bahsedelim. Okuduğuma göre M.Ö. 3000 yıllarına dayanıyor.
Evet.
Ne zaman Türklerin olmuş?
Selçuklu zamanında Sultan Mesud döneminde diyor. 1196 yılında Safranbolu tamamen Türk egemenliğine geçiyor.
Evet, 1994 yılında da UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş.
Evet, listesine giriyor.
Koruma altında olan bir şehir.
Aynen.
Ay şimdi gördüm. Osmanlılar tarafından da 1354 yılında alınmış.
Hı hı.
Osman Bey'in oğlu Şehzade Gazi Süleyman Paşa tarafından yapılmış.
Hı hı.
Sürekli Candaroğlu Beyliği ile Osmanoğulları Beyliği arasında el değiştirmiş.
Evet, 1927'de de Zonguldak'a bağlanmış.
Aynen.
Hadi gezmeye devam edelim.
Lokumları tarafından düzenlenmiş burası. Hı.
Ne tarafından düzenlenmiş?
İmren lokumları tarafından yapılmış buradaki tüm şekerlemeler.
Ben de çok beğendim orayı. Ayrıntılı çektim az önce. Burası da Şifa Eczanesi.
Bu da diğer tarafından herhalde.
Buraya da böyle bir zamanın tanığı saat kuleleri parkı yapmışlar.
Silinmişler ya. Ya ben askerlik yaptığım için ilgilenmemiştim bu tarz şeyleriyle.
Kütahya.
Erzurum'a ben de gitmiştim ama hiç öyle bir şey hatırlamıyorum.
Şurada Erzurum.
Çanakkale'yi gördüm.
Böyle devam ediyor.
Ne? Adana.
Çanakkale. Dolmabahçe Saat Kulesi.
Aa. Aynen. Köpeği de çektim. Tam yana gördün.
Nereye doğru ilerliyoruz şimdi?
Her yer
Şu an Cinci Hanı'na doğru gideceğiz ve tarihi Cinci Hamamı'na Safranbolu'nun tarihini göreceğiz. Aynı zamanda Arasta kahvesinde kahvemizi içeceğiz. Bir de Allah nasip ederse lokum yiyeceğiz.
<laughs> Artık bugünün ilk lokumu.
Ha, karşılaşmadılar da herhalde her yer.
<laughs> Aynen aynen.
Cinci Hamam'a geldik ama hamam şu an faaliyette olduğu için içeri giremedik. Hamam 17. yüzyılda Cinci Hoca tarafından yaptırılmış. Mimarının kim olduğu da bilinemiyormuş. Şimdi birazcık da çarşıyı gezeceğiz. Köprülü Paşa Camii'ye geldik. Cami 1661 yılında, hatta daha öncesinde tarihlendirilmiş.
Şurada bir kuş evi veya güneş saati tarzı bir şey var ama çözemedim ne olduğunu.
Gel bakalım.
Bir şey diyeceğim. Deminki o sokak vardı ya, oranın adı Arasta'ymış. Arasta.
İndiğimiz sokağın adı mı?
Hı.
Yok, demin hani girmedik, en son dönüşte gireriz dedik var ya.
Ha. Tamam.
Güneş saati.
Güneş saati mi?
İstanbul'da Üsküdar'daki Mihrimah Sultan Camisi'nde de var.
Kadıköy'de de var güneş saati.
Güneşin düştüğü yerlere göre saat tahmini yapıyorlar. Hangi
Alırız şimdi. Dönerken bir posta da almaya döneriz.
Tezgah çek şöyle dolaş.
Bunu kargoya her yere gönderiyoruz.
Çıtır kadayıflı
Koy abi sen.
Türkiye'nin her yerine Nanem Baba yazın, Trendyol'dan da sipariş verebiliyorsunuz.
lokum vardı. Harikaydı. Şu gördüğünüz, biz ondan aldık.
10 lira.
55.
Ve brownie'li de var. İzzet Paşa Camii'deyiz.
Falandı der ya, ben de oraya gittim.
İmren. Biz de şu İmren'e bir bakalım.
Evet.
Emin olun buradaki bütün lokumcuları gezdik. En güzeli burası. Özellikle şu en baştaki İran üzümüymüş. Çok güzel. Yanındaki çıtır kadayıflı güzel. Bu kaymaklı bademli. Ve ben şu ortadakini fıstıklı safranlıyı sevdim. Biraz da güllü kahve yanına güzel oluyor dediler. Ondan. Adını bir daha gösteriyorum. Safran çayı.
Bumerang nasıl? Böyle mi?
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bumerang nasıl? Neyse.
Çağırdılar.
İlgini çekecek bir şey gördüm.
Efendim canım? Evet. Oo. Kahve içelim ya. Ben salep hoşuma gitti ama çok sıcak.
Gayet sade kahve içeceğim.
Çok tatlı yedik.
Arasta Hünkar Kahvecisi'ne geldik. Burada aslında salebi yan masada içiyorlar. Çok güzel görünüyor ama salep mi kahve mi gidip gelmekteyiz. Salep çok güzel geliyormuş burada ya.
Evet, sunum çok iyi.
Güldan'ın yerine geldik. Burası eski tarihi çarşının içerisinde. Burada buranın yöresel yemeklerini tadacağız. Cevizli yaylım yiyeceğiz. Peruhi yiyeceğiz. Peruhi peynirli üçgen kapatılmış bir mantı çeşidi. Buranın yöresel yoğurduyla servis ediliyormuş. Bir de normal mantısını deneyimleyeceğiz. Gerçekten çok güzel bir yer burası. Bence buranın da en güzelini bulduk.
Kapıyı açmasınlar da buradan açamıyor. Kapıyı açmasınlar. Aynen bir inceden.
Kadıköy'deki kediler çok arsız.
Bu pirude miydi?
Modadaki. Peruhi aşkım.
Peruhi.
Ha, peruhiydi.
Masaya atlıyorlar. Direkt kucağına atlıyorlar ya.
Bir tadına bakalım.
Kucağına masaya.
Mutlu bak bakayım tadına, beğenecek misin?
Sosuna da banayım.
Mert sen de bak.
He. Ama az bir şey tuz eksik ama onun dışında güzel, gayet iyi.
Tuzsuz mu?
Hı. Şu an yaptığı gibi ya.
Beğendin mi?
Başarılı.
Şöyle atabilirsiniz.
Mantıyı hemen ben koyayım.
Siz aldım kanki. Kaşıklayabilirsin.
Mantı.
Kalabilir yani.
Cevizli erişte.
Cevizli erişte başka
Yayım.
Yayım.
yayım. Evet. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Bir gece vaktiydi, ceplerimde acı yatmazlar. Yağmur yağsa, suratıma tükür lan. Uykum kaçsa, bir kuş konsa parmağıma, ağlardım bir başıma.
Ben yeşil çay.
Parmaklık gözlerin gardiyan olur. Aşkın mahpushane, içimde ben mahkum. Saçların parmaklık, gözlerin gardiyan olur.
Şimdi burada bir 15 tane yer var gezilecek. 15 tane ama konaklamalı gelirseniz. O dediğiniz yerler, az önce dediğiniz yer konaklama olursa gezilir. Ama buraya gel bir saat
Selfie çekilelim.
Tamam.
kahveler içildiyse,
Benim şu an...
içildiyse.
Merhaba.
Çamaşırhaneye geldik. Hala Yörük köyündeyiz. Ay, Yörük ağları. Yakın tarihli var mı? 2009. 2013.
Buranın yapılış sebebi köydeki evlerde su yok o dönemlerde. Sokaklarda 5-6 yerde çeşmeler var. Çamaşır yıkamak için insanlar ya bir dere kenarına gidecekler ya da böyle bir yapı varsa buraya gelip burada yıkayacaklar çamaşırlarını. Ve de buraya bütün köylü gelip burada yıkıyor çamaşırını. Bir ön bilgi olarak veriyorum. Çamaşırlar da burada taşın üzerine yıkanıyor. 300-350 yıllık bir yapı burası. Çamaşırhane olarak yapılıp 1985'e kadar da kullanılıyor.
Cemil İpekçi de anne tarafından bu Yörük köylü olduğu için burada bir Cemil İpekçi sokağı var.
Hoş geldiniz, gelin tatlım gelin.
Kolay gelsin.
Sağ ol, nereden geldin?
İstanbul'dan geliyoruz teyze.
Oo, hep gelen bu oğlum oğlum.
Biz baklava yiyeceğiz.
Öyle mi? Tamam tatlım hadi.
Evet. Kolay gelsin.
Nasipse yarın gözleme yeriz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Bilmiyorum valla biz yapıyor muyuz?
İyi abi, alırız.
Tane gel kardeşim.
Bir tane ye ya.
Ye ye Sultan gel.
Leyla Gencer, Ayşe Leyla Çeyrekgil. Şöyle tarih kendisini bir gösterdikten sonra kendi bir
Bir tane şeyi aldım. 50 tane 500 yarım
opera görevlisiymiş.
Kristal Teras'a geldik diyor.
Safranbolu merkezden Kristal Teras'a geldik. Kristal Teras ne kadar sürdü? Biraz yolu tarif etsenize çünkü biz zor bulduk.
Ya merkezden Bulak Mağarası'na giden yoldan en son gelen kilometrede sağa dönerek yaklaşık merkezden 15 dakikaya buraya ulaşabiliyoruz.
Aynen ben.
Yollar açık. Gayet bir buçuk şerit yol. İki araç geçerken biraz zorlanabiliyor ama herhangi bir sıkıntı olmadı. Allah'a şükür ulaştık.
Çok şükür.
Kristal Teras'a geldik. Aşağı doğru yürüyoruz şimdi.
Aynen kapamışlar vallahi.
Biraz karşıya çekeyim mi?
Yine güzel bir tercih yaptık bak.
Olur, aşağıda çekersin.
Tamam.
Biraz da aşağıda çek. Burayı niye çekiyorlar sürekli?
Çok güzelmiş değil mi?
Hı hı.
Videodayım. <laughs> Ve ters eve geldik. Buradan size fotoğraflayacağım. Hem bu videonun peşine fotoğraflarımızı koyacağım. Şöyle bir göstereyim yine de. Ay, iki katlı.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Safranbolu'nun Kristal Cam Teras Tarihi İncekaya Su Kemeri'nin olduğu bölüme geldik. İlk olarak 8 TL giriş ücretiyle Kristal Cam Terası gezmiş bulunmaktayız. Ardından da burada ters eve, tepe taklak ev olarak adlandırdığımız yere girdik. Gerçekten özellikle çocuklu aileler için çok güzeldi ve challenge'dı. Aynı zamanda burada zipline yapabileceğiniz alanlar da mevcut.
Şu an için burada görebileceğiniz tarihi İncekaya su kemerine baktığımızda Sadrazam İzzet Mehmet Paşa tarafından yenilerek kente kazandırdığı eserlerden biri olarak biliniyor. Mimari değer taşıyan bu eser 1794 ve 98 yılları arasında tamirat yapılmış bölümde ve yerden 60 metre yüksekliğinde oluşan 5 farklı kemerli bölümden oluşmakta ve tamamen taştan ve Horasan harcı olarak adlandırdığımız değerli harçtan oluşmakta. Kemerin genişliği en fazla olan yerde 2,5 metre, en daralan kısımda 1,2 metredir ve buradan geçen su Asmazlar Konağı'nın bahçesinde bulunan su terasından kente dağıtılmaktadır. Son olarak altındaki Tokatlı Deresi kanyon gezileri için uygun bir mekan olup yaklaşık 45 dakikada çift yönlü gidip gelerek bunu tamamlayabilirsiniz.
Şimdi de kemere bakalım.
Hemen şurada canım.
Şöyle yolu çek, ben yola gireceğim.
Ama görünmüyor ki.
Fark etmez, gireyim.
Koş.
İlerliyorum.
Bunların her birinin bir santim uzanması için 200 yıl gerekiyor.
Öyleymiş.
Bulak Mağarası'na gittik. Bulak Mağarası'ndan sonra şimdi çikolata fabrikasına geldik. İçerisi hem... Ay çok pardon. Çikolata müzesine geldik. Burada fabrika satış mağazası da varmış. Şimdi içeri gidiyoruz. Çikolata müzesinin içine girdik. Buradaki her bir yapı çikolatadan yapılmış. Sadece insanların üzerindeki kıyafetler giydirme kıyafetlermiş. Tarihi çeşmeler. Safranbolu'nun gezilecek noktalarını yapmışlar. Ters ev.
Hangilerinden alalım?
Safranlı ve ballı.
Hıdırlık Tepesi'ne geldik. Burada ufak bir mola vereceğiz. Şöyle çay aldık.
Safranbolu kıtırı.
Safranbolu kıtırı ve çikolata müzesinden aldığımız çikolatalarımız var.
Ulan Mert. Neyse.
Bu ne pilavı şimdi?
Pilavın tadına kim bakıyor şimdi?
Şehzade. Hepimiz bakıyoruz ya.
Şehzade pilavı.
Şehzade Süleyman bundan yiyormuş hayatım.
Öyle mi?
Oo, şöyle.
Üzerine kaşar atmışlar.
Görüyoruz hemen.
Evet, bezelyeli bir pilav değil mi?
Bezelyeli, kuru üzümlü.
Şöyle sana yardım
Çekeceğim. Aynen öyle. Mert telefonu yere atıyor filan bilmem ne. Bunu sakinleştirmek için bir saat uğraştım. Ulan okuldan çıktım. Falan filan 12 biri bulur. Sıkıntı yok. Zaten yarın cumartesi kimsenin de işi yok. Bursa'da bir şey fark etmez.
Günaydın. Bugün üçüncü günümüz. Biz üçüncü günümüzde ne yaptık? Safranbolu'dan kalktık 9.30'da. Amasra'ya geldik. Burada kahvaltı edecektik ama açıkçası kahvaltıdan beklediğimizi verebilecek bir yer bulamadık. Son kahvaltı ettiğimiz yer hakkında ne düşünüyorsun?
Berbattı.
Çok kötüydü ya. Derya'ya domatesli, biberli, peynirsiz tost geldi.
Sebzeli tost söylemiştim. Sadece domates, biber geldi.
<laughs>
<laughs> Bir de ekmek.
Kahvaltı etmek için uygun bir yer değilmiş ama gezeceğiz bakalım. Belki sonrası güzel olur.
Al bir tane.
Tarihi Kemere Köprüsü'ndeyiz. Bu köprü Roma döneminde inşa edilmiş, Bizanslar döneminde de onarılmış. Genelde yuvarlak görünümlü bir kemer. Az önce gösterdiğim köprüyü geçip kalabalığı takip ettik. Yukarı doğru biraz tırmandık. Böyle manzaralı bir alan var. Fotoğraf çekim alanı olarak düşünüldüğünü düşünüyorum. Bizimkiler devam ediyor. Manzarayı bir kez daha göstereyim. Şu ileride gördüğünüz beyazlık biraz zoomlayayım. Venedik armasıymış. Böyle kale girişi gibi bir yerde. Burası neymiş? Şapel, küçük kilise. 9. yüzyıldan Bizans döneminden kalmaymış.
İki kez Kültür Bakanlığı'nca onarılmış. İçeride fresklerden çok az iz kalmıştır. Halen Amasra Müzesi'nin kültür evidir diyor. Kapalı mı acaba?
Denesene be.
Kapalı galiba.
Kapalı mıymış?
Kapalı mı? Sürekli kapalı.
Hı. Burası sürekli olarak kapalıymış. Yukarıda da bir şapel kafe vardı. Ama orası da boş görünüyordu.
Hatırlarsanız bir köprü çekmiştim. O köprüden geçiyorsunuz, sağ taraftan yukarı manzaraya çıkılıyor. Manzaradan sonra inip o köprüyü sol taraftan yürüdük. Sol taraftan yürüyünce de bu sahilin öbür ucuna çıktık. Az önce sahilin öbür ucundan başladığımız noktaya doğru yürüdük. Yürürken de hediyelik eşya sokağı var. Oraya girdik. Minik bardaklar aldık. Şimdi de Barış Akarsu'nun Yardımlaşma ve Kültür Derneği'nin olduğu bölgeye geldik. Şöyle resimleri var ve bir heykeli var. Sahilde Kafe Kumsal Almina Çay Bahçesi diye bir yerde oturduk. Birer çay içtik. Burada kızarmış dondurma vardı. Kızarmış dondurma yedik. Bir de meşhur olan yoğurtlu İskenderli gözleme varmış. Gerçekten efsane bir şey. Buraya gelirseniz kahvaltıyı onunla yapmanızı öneririm. Şimdi dönüş yoluna geçiyoruz. Kanalımı takip etmeyi unutmayınız lütfen. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize şimdilik çok iyi bakın.